Merhabalar, adım Seda Özel. Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bir sene İngilizce hazırlık okudum ve hazırlık eğitimi boyunca tiyatro kulübünden tiyatro eğitimi aldım. Ee, birinci sınıfın sonunda, İstatistik Bölümünün birinci sınıfının sonunda matematik mühendisliği ve çift lisans hakkı kazandım ve şu anda matematik mühendisliği ve çift lisans yapmaktayım. Aynı zamanda Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre, Çevre Kulübü Denetleme Kurulu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Bölümden kısaca bahsetmek gerekirse, İstatistik Üniversitesi bin dokuz yüz doksan yılında dördüncü, dört yıl lisans öğretimine başlamış. E, Yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki tarihinde yüksek lisans öğretimine başlamış ve e, iki bin on tarihinde doçentlik eğitimine başlamış bir bölümdür. E, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kurulmasında, e, amaç, e, kurulmasında belli başlı amaçları vardır. Bunlardan e, biri e, eğitimin sürekliliğine inanan, e, toplumsal duyarlılığı gözeten, e, sosyal ve kültürel alanda faaliyetlere katılan, teknolojik e, gelişmeleri takip eden ve çalışmalarına teknolojinin so, çalışmalarında teknolojiyi son noktasına noktasına kadar kullanan ve e, verimli sonuçlar alabilen, e, bölümde ve sektörde kendini e, iyi e, sunan, kendine güveni tam olan istatistikçiler yetiştirmektir. E, bölümümüz e, birçok bölümle bir e, işbirliği yapmaktadır. Yani e, aynı çalışma ortamında e, aynı konular üzerinde e, gidebilmektedir. Bu sebepten e, bu alanlara yönelik derslerin yanı sıra teorik ve uygulama alanlarında da dersler görülmektedir. Verilen derslerden bazıları örnekleme, çok değişkenli istatistiksel yöntemler, yöneylem araştırması, e, lineer programlama, zaman serileri, ekonometri, ekonometridir. Bölümün lab-, e, kullandığı laboratuvarlardan bahsetmek gerekirse e, iki tane laboratuvarımız var kullandığımız şu anda. Bir tanesi eski kışla binasında, bir tanesi de yeni yapılan binada bulunmaktadır. E, genel olarak yani ağırlıklı derslerimiz e, eski kışla binasında e, laboratuvar ve dersliklerdedir. E, yeni yapılan binadaki laboratuvarda ise laboratuvar ise öğrenci kullanımına açıktır. Şu anda bölümümüzün zorunlu stajı bulunmamaktadır. Ancak bölümümüz e, sektörde öğrencilerin kendilerini e, daha iyi geliştirebilmesi için e, stajlara teşvik etmektedir. E, bu anlamda e, bazı firmalar stajyer öğrenci aradıkları zaman e, bu güncel duyurular e, bölümün panolarında ve istatistik bölümünün internet üzerindeki sayfasında yer almaktadır. Mezun olduktan sonra Devlet Planlama Teşkilatı'nda, e, bankalarda e, ve çeşitli kurum ve kuruluş, kuruluşlarda iş bulabilmektedir. Yalnız bu e, iş bulabilme olasılığı kendini istatistikçi olarak geliştirilmesiyle alakalıdır.
Bölümü e, neden e, seçtim veya nasıl seçtim e, aşamasına gelirsek, e, sayısal iki puanıyla İstanbul'da üniversite bakıyordum ve o sırada bazı e, televizyon kanallarında istatistik bölümü ile ilgili tanıtımlar vardı. Ben de acaba nasıl bir bölüm, bana uyar mı e, şeklinde e, düşünmeye başladım. E, bu sebepten e, birkaç yerde araştırma yaptım ve bölümün e, meraklı, gündemi takip eden, teknolojilere ayak uydurabilecek, bilgisayar ve matematiği seven öğrencilere açık olduğunu e, ve e, meraklı e, öğrencilerin, araştırmayı seven öğrencilerin e, kendilerini geliştirmesi için çeşitli imkanlar sunduğunu gördüm. E, bu yüzden tercihlerimin arasına koydum. Neden teknik üniversite derseniz, eğitim kadrosunun, yani üniversite öğretim öğretmenlerinin sektörle çok içli dışlı olması, sektörün belli bir tecrübe birikimine sahip olması, özellikle İstanbul'da yaşadığım için İstanbul'da yer alması benim bu üniversiteyi seçmemde önemli etkenlerden biridir. Üniversiteyi tercih edecek olanlara şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik Bölümünü seçmek istiyorsanız e, kampüsümüze gelin, öğretim üyeleriyle tanışın, dersler hakkında bilgi alın, yaptığımız çalışmaları görün, iş olanaklarını e, öğrenin ve istatistik bölümünü bitirdiğiniz zaman elinizde istatistik e, diploması olacak ve istatistikçi olacaksınız. Eğer siz o diplomayı aldığınız zaman ben mutluyum, huzurluyum, buraya aidim diyebiliyorsanız ve en önemlisi ben istatistikçiyim şeklinde bir cümle kura, kurabiliyorsanız doğru yerdesiniz ve Yıldız Teknik Üniversitesi İstatistik Bölümünün sizi bu anlamda mutlu edeceğini düşünüyorum.